Hepinize kadar merhaba arkadaşlar. Zengin Fakir Hayatı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bölüm 2 arkadaşlar. Hoş geldiniz. Her gün yeni bir video gelecek arkadaşlar. Neyse, videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Oh be. Sonunda geldim. Of. Çantam. Abi. Acaba zengin anlar mı? Neyse ben şurada biraz oturayım. Oturayım biraz. Şöyle biraz. Neyse. Anlar değil mi? Anlamaz. Anlamaz anlamaz. Neyse ben şurada kıvrılayım biraz. Yani şöyle oturayım ya. Neyse. Uyuyayım ben biraz. Oh. Yeah. Ne yapıyorsunuz lan? Siz burada sapıklık ne yapıyorsunuz? Hemen kıyafetlerimi alayım da şunları öldüreyim. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Zengin. Paranı yaptım. Hemen şunları alalım. Hop hop hop. Hop. Lan. Lan bunları kim çaldı? Ulan. Bir görürsem çalanı. Gırtlağını keseceğim oğlum onun, gırtlağını gırtlağını. Kim çaldı lan? Söyleyin lan, kim çaldı? Abi. Ay özür dilerim patron. Fakir geldi. Sadece kazma alacaktı. Nasıl ya? Nasıl kazma alacak? Oğlum. Nasıl kazma alacak? Burada TNT'ler de yok, çakmaklar da yok. Siz ne işe yarıyorsunuz? Oo, yapmayın, yapmayın lütfen. Lütfen yapmayın. Susun lan. Sizi öldürmek benim bildiğimin hakkıdır lan. Gelin lan. Oğlum siz de ne ölüyorsunuz? Abi lütfen abi, özür dilerim abi. Abi ölün. Geberin lan. Ölün geberin. Gelincik bıraktılar. Koyayım. Ha. Bakın yemeğimi getirmiş. Hele şükür. Oh be. Şuraya koyayım arasına. Ben seni öldürmez miyim fakir? Sen bittin kardeş. Sen bittin. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Sen bittin. Senin işin artık benimle. Bunun amcası vardı. Ne olur ne olmaz diye kaçırmıştım. Sen var ya amcan. Sen var ya sen.
Oğlum senin mal yeğenin beni soymaya kalkmış lan gevşek. Sen öldün oğlum, öldün. Şöyle koyalım hop. Tamam. Benim bunu öldürmem şarttır. Ama önce onu bir öldürmem şart. Sen kaşındın. Şunu alayım da. Ha bu ölsün neyse bir şey olmaz. Şunu da saklayayım da belki evde yok ya. Belki ölmez. Ha bunları buraya koyayım ben. Oğlum sen bittin, seni öldüreceğim ben. Koş koş koş. Ulan iki uşak da orada ya. Neyse atımı falan vereyim. Fırtına ne yapıyorsun? Hoş geldin. Bunu öldüreyim ben. Kesinlikle öldürmem şart benim. Hop. Bunu öldüreceğim ben. Koş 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 koş. Öldürmem şart bunu. Neyse arkadaşlar. Bunu öldürmeyeyim ben şimdilik. Ama öldüreyim mi öldürmeyeyim mi siz yorumları söyleyin. Ben bunu öldüreceğim oğlum, sen kaşındın oğlum. Şimdi uyarı olarak camlarını kırayım bunun. Kır kır camlarını. Uyarı oğlum sen. Sen artistlik mi yapıyorsun lan? Sen hırsızlık mı yapıyorsun? Neyse gidelim. Koş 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 koş. Neyse uyuyayım biraz. Yeah. Arkadaşlar zengini gördünüz mü? Bakın camlarımı kırdı. Bakın burada koydu valizime. Evet. Şimdi arkadaşlar biliyor musunuz? Zenginin şeyi vardı. Elmas madeni. Mantar var ya, burada gezeceğini sanıyor ya bu. <laughs> O yüzden aldım ben zaten kazmasını. Oh, hem level hem de elmas kasıyorum. Ben buraya sömürüp gireceğim. Sonra zengin camlarımı kırmak ne demekmiş? Görür o gününe.
Arkadaşlar beni köyden aradılar. Dediler ki amcam kaçırılmış. Ama kim kaçırdığını bilmiyorlar. O yüzden çok üzgünüm arkadaşlar. Üzgünlüğümü geçirmek için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Evet arkadaşlar, kazalım. Kazalım. Kaz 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 kaz. Kaz kaz. Of, burası da çok karanlıkmış ya. Buradan taşınacağım ben ya. Taşınalım. Kaz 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 kaz. Kazalım. Evet, kazalım kazalım kazalım. Zengine kapak olsun bu da. Benim evimin camlarını kırmak ne demekmiş görsün gününü. Onu öldüreceğim ben. Kaşındı o, kaşındı. O gününü görecek. Of, amma da çok varmış ya. Bakalım kaç oldu. 1,5, 2 stack gibi işte. İki tane daha elmas olsa. Aa, bir tane daha elmas varmış. Son bir tane daha olsa. Anladın mı? Yani son bir tane daha lazım. O zaman iki stack oluyor. Neyse işte iki stack işte. Lafın gelişi gibi bir şey. Kapatalım da zengin kuşkulanmasın. <laughs> Zenginin TNT'lerini çalmıyor. <laughs> Neyse. Gidelim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Zengin vs fakir hayatının bölümünün sonuna geldik. Bu ikinci bölümdü. Arkadaşlar beni sevindirmek için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol tuşunun yanında çan işareti olacak, zil gibi. Onu üzerine tıklayıp tümünü yapıp videolarımdan daha hızlı haberdar olup ilk yorumu siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım sonraki bölümde ne olacak. Bay bay.